Yine günlerden bir gün oyuna girdim, atlıyorum, baktım arkada iki tane keklik geliyor. Yanlış atlamışlar, uçakları rötar yapmış. Her neyse, silah bulayım burada. Sonra kekliği düz ovada avlarlar. Al şunları, al şunları, rezil olacağız şimdi, benden önce inecekler. Al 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 al. Bunlar iş görmez, bunlar iş görmez. Tamamdır, silahımı buldum. Şimdi sizin canınızı okuyacağım. Lan? Tabi geç atlayınca hemen zıplıyorlar. Gelin bakayım buraya. İki tane civciv. Al al. Al silah vereyim size. Al ulan al, sen de al. Sana da tabanca vereyim. Mermim az ama olsun. Tamam. Yeter bu kadar. Vurmayın abi, silahsız adamları vurmayın. Sizin de başınıza gelebilir.
Hazır mıyız?
Artık silahları var, vurabiliriz. <laughs> Çok eğlenceliymiş lan.
Anladığımı çantanına.